Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat eden kişinin ardından, vefat eden kişinin ardından el ile göğüs dövmek, yüzlerini yırtmak, diliyle bağırıp çağırmak, ağıt yakmak haramdır diyor Peygamber. Yasaklıyor diyor Peygamber. Bu şeytandandır. Şeytan vurduruyor diyor. Dille bağırtı var ya diyor. Bu da şeytandandır. Şeytan bağırtıyor diyor. Yani ağlamak, feryat etmek. Bunlar hep şeytandandır diyor. İsyan amaçlı olanlar şeytandandır.
Evet.
Ama mesela küçük çocuk ölüyor. Heyecandan şahıs ağlar. Sevgisinden ağlar. İşte Peygamberimizde oldu. Küçük İbrahim. Minik tatlı İbrahim vefat etmişti. Peygamberimiz gözyaşı döktü. Sen de mi ya Resulallah dedi. Ben dedi üzüntüden ağlamıyorum dedi Peygamberimiz. Heyecandan, sevgimden ağlıyorum dedi. Heyecan duyabilir. Mesela onun tatlılığına, onun güzelliğine heyecan duyabilir. Çünkü melek olarak, melek gibi ahirete vildan olarak gidiyor. E, sevinç duyabilir. Onun şehadetine, onun güzelliğine, e, o rahmani olaya heyecan duyabilir. Çünkü Ezrail gelmiş, canını almış değil mi? Mühim bir olay.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gevşemeyin, üzülmeyin. Gerçekten iman ettiyseniz en üstün olan sizlersiniz.
Bak gevşemeyin. Yani itidalini kaybetmeyeceksin. Asla. Ve üzülmeyeceksin. Bak iki Allah'ın sırrı. O zaman sizi galip edeceğim diyor Allah. Gevşersen Allah'a güvenmediğin için gevşemiş olursun. Üzülürsen Allah'a güvenmediğin için üzülmüş olursun. O zaman yardım etmem diyor Allah. Ama bu iki hususa tam dikkat ederseniz, bu konuda bana söz verirseniz ve yaparsanız sizi kesin galip ederim diyor Allah. Masonların dergisinde bu ayet hep kapaktadır. Her mason dergisinde, masonların eserlerinde, mason mabetlerinde de yani mason e, mabet mi diyelim, toplantı yerlerinde evet. Bu ayet bulunuyor. Üzülmeyin, gevşemeyin. Eğer gerçekten iman ediyorsanız üstün olan sizlersiniz.
Gerçekten iman.
Canlı yayında göstermiştiniz Mimar Sinan Dergisi inşallah.
Evet.